Şey yapıyorsun.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Melih. Şu, şu yine.
Bak, bir dakika bak. Melih kapat.
Ya senin beynini de. Evet arkadaşlar. Bugün yanımda Muhammed var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Melih var ve birlikte kafa topu oynayacağız.
Ben bağlanıyorum sana.
Ee, Melih bağlıyım. Ben sana atayım abi. Ben normal atayım. doksan saniyelik olsun.
Tamam atsan. Tamam hemen tamam.
Yani kabul etti.
Bekle, özel güçlerimi çok süper seçmeliyim.
Ee, özel güçleri hakikaten de güzel olmalı.
Bekle. Şey yapalım, şunu alayım, şöyle yapalım ve şunu alalım.
Ben şunu alayım, sen seni dur, şunu alayım ve şunu alayım.
Ah, üç tane alıyoruz.
Bana lazım olanları ben aldım abi.
Tamam, hemen. Tamam, gerek işte. Tamam. Kapıyı sen of. Şimdi yapacağız şimdi. Abi hemen özel güç kullanıyor çocuğa bak ya. Şöyle. Şu ah ah ah.
<laughs> Son bunu da bir kullanayım ben var ya, ne göreceğim.
Tamam şimdi. Ah tamam bekle.
Benim özel gücüm kalmadı.
Sen bekle. Nasıl üçlü birden mi kullandın sen?
Evet. Ay üçünü birden kullanmadım. Hepsini teker teker kullandım abi.
Al.
Aa, at abi, at, at abi şimdi senin işin bitti ki.
Ah, ah, ah. Şöyle attım.
Oha sen ne biçim fantezi yaşıyorsun lan? Ah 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 diyor çocuk.
Ben neredeyim ki? Ben kendimi bile göremiyorum şu anda.
E, göremezsin tabi. Çıkarırım ki ben onu.
Al sana.
Hayır ya.
Al sana.
Uf uf gol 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 gol.
Ah, ah. Atamadın, atamadın. Atamadın, atamadın, atamadım. Ah.
Hadi.
Hadi, hadi, hadi. Attım, attım.
Hayır ya, hayır ya.
Abi üç iki, üç iki. Yeniyorum, yeniyorum. Al.
Allah Allah belanı versin. Allah.
Kendi kalesine atacak gibi.
Beddua okumalar. Lan yürü.
Ne bedduası oğlum, defol git ya. Ah. Kafa atıp duruyor. An defol. Ya.
Oo, nasıl gol ama. Çocuğa bak, bana fake atıyor.
Eren yüzünden şey yaptım ya.
Bana fake atıyor. Çocuğum, çocuğum sana hayatının fake'ini yaşatırım lan ben sana.
Göreceğiz, bekle.
Ben görürüz işte on dokuz. Oo, fake attım ama gole girmedi işte. Orada bir sorun vardı.
Ne fake la?
Vallahi fake. Allah.
Aa, abi ya.
Çocuğum sen kendini bir şey mi sanıyorsun?
Oğlum bak. Alırım ensen aşağı. Ah, ah, ah.
Aa, biraz zor alırsın. Abi ben seni aldım aldım bu kadar bu kadar. Bitti bitti. Ya boş boşuna şey yapma.
Ah.
Aa, son, son bir saniyede sen de
Kendim, kendim attım, kendim attım, kendim attım ama onu.
bitti.
Evet bitti. Bir tur daha atak, bir tur daha atak.
Arkadaşlar ben bu maçı aldım. Bir tur daha atalım bu sefer iki yüz kırk saniyelik olsun.
Aynen.
Ben sana
Oha iki yüz kırk saniye ne yapacağız? doksan yap, doksan. Bekle. Nereden çıkıyorduk la? Ha, eve döneceğiz.
şuradan çıkıyorsun oğlum, kapıya eve döneceğiz. Şimdi arkadaşlar ben sana istek atıyorum abi.
Tamam.
Şey ben sana istek atıyorum yalnız şöyle yüz otuz beş saniyelik olsun.
Yo abi ya.
Abi yine de bak. Oyunun tadı zaten böyle çıkar lan.
Tamam gelmedi o.
Gelir şimdi. İnternet dolayı.
Senden, sende çekmiyor. Ben de şu an çekiyor.
Sen bana istek at abi. Maç yaptı.
Tamam. doksan.
yüz otuz beşlik at. Hayır o değil.
Tamam. Ha? Tamam. yüz otuz, yüz otuz beşlik tamam.
Evet. Bir dakika ben çıkayım o zaman şuradan da.
Tamam, istek gönderdim.
Maç kurulamıyor. Bir dakika sen öyle dur. Sen öyle dur, ben sana istek at.
Abi.
Abi niye olmuyor? Bir çık en baştan gir. Çık en baştan gir.
Tamam sen at bana.
Oyunda bazen hata oluyor çünkü. Çık en baştan gir.
Tamam ben şu, tamam sen bana gir at. Gir at, ben bekliyorum.
Bir dakika ben gireyim sen bana at. Ya bir dakika ben sana atayım.
Sen bana at. Evet.
Ben gireyim abi, ben sana atayım ya.
Şu.
Arkadaşlara gireceksin, ben şimdi girdim. Sana atayım bir yüz otuz beşlik.
Tamam ben gör.
Hah, tamam. İstek attım abi.
Gör. Evet tamam. Tamam girdik.
Tamam.
Tamam girdik.
Girdik arkadaşlar. Tamam.
Evet.
Ben bu sefer e, kendi eski özel güçlerimi kullanacağım.
Melih G G bekle. Şöyle büyük kale. Bir de küçük kale.
Seni bekliyorum şu an.
Tamam başlayalım. Abi üç tane özel güç seçiyoruz ya. Birazcık daha beş tane falan olsaydı daha iyi olurdu. Oha, adam direkt özel gücünü kullanıyor. Ben sana sonra bunları göstereceğim.
Abi ben direkt kullanayım da hemen bitsin istiyorum ama yüz otuz beş saniyelik bir şey hemen bitmez de. Of! Of ne güzel gol ama.
Abi. Şöyle. Abi gördün. Gördün bak. Gördün. Oh, hayalet oldu. Hayalet oldu.
Gol, gol, gol.
Abi ya.
Çocuğum ben sana da özel güçlerim, ben benim daha iki tane daha özel gücüm var.
Tamam tabii var.
Vallahi bak inanmıyor çocuk.
Abi kaleyi büyüttün.
Abi resmi oluyor.
Görünmez oldun.
Ah kendi kalene attın zaten.
Al, al sana. <gasps>
Aa yine kendi yedin. Yine yedin.
Al sana.
Yine yedin.
Bak ya yeter ama ha.
beş bir. Şu an ben öndeyim abi. Of of yeseydin o golü ya. Melih, Melih senin internet çekmiyor. Abi, abi hayır, abi hayır, abi hayır, hayır abi, hayır abi.
Da
Hayır. İstemiyorum, gol istemiyorum, hayır. Abi, abi ben üç fark öndeyim.
al sana.
Bir dakika arkadaşlar, ben durduruyorum. Melih sen de durdur videoyu.
Tamam bekle şey yapalım. Zaten bağlantı gitti oğlum. Al.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Bekle sımış. Al.
Oğlum bak döverim.
Al.
Ya yürü git ya.
Tamam tamam hadi devam. Hop attım.
Ya hayır ya. Eren ikide bir kafama top vurup duruyor ya.
Ama daha deminki videoda öyle olmuştu.
Ya deminki videoyu atmadık ki. Ne diyorsun?
Ama olsun sonuçta onda da olmuştu. Ah, ah abi.
Ah gel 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 gel. Hoppa hoppa peki peki. Ya yürü ya. O nasıl olmaz ki?
Daha deminki... Ah! Abi ayak yerine zıplamaya bastım.
Çocuk nasıl gol yedi ama. İşte.
Ah.
Oo abi bak çok güzel goller atıyorum ben sana ama.
Abi ya. Abi.
Dur. <laughs>
Abi bu ne?
Çocuk ne yapıyorsun sen çocuğum? Sen delirdin mi?
Abi internet kötü, top kendi kendine ne gidiyor bende?
Nasıl kendi kendine gidiyor? Ben atıyorum oğlum. Gol değil.
Gel.
Kurtardı onu da.
Hadi hadi. Tça.
Birazdan maç da yapalım.
Tça.
İstersen birazdan canlı yayında maç da yapalım istersen senle ben.
Oba. Tamam.
Canlı yayında derken gerçekten maç yapıp YouTube'a atalım istersen, sen bilirsin ama.
E zaten bunu da atacak, atmayacak mıyız?
Ya bunu da atacağız da yani gerçekten maç da yapalım şöyle.
Allah'ım.
Eren'le sen işte, işte ne bileyim Eren'le falan.
Abi hadi.
Cezasız maç olsun ama bu abi.
Tamam oğlum. Ya abi ben öldürürüm ha bunu. Beynini senin ha. Saçına soktum onun.
Ben adamımı değiştireceğim abi şimdi.
Ben ah. Ah. Evet attık. Evet.
Arkadaşlar bakın şöyle gördüğünüz gibi Webtekno yazıyor. Ee, Webtekno da bu oyunu kurmuş. İzmo Bilişim'le birlikte Webtekno da bu oyunu kurmuş. Buradan Webtekno'ya selamlar.
Evet arkadaşlar, ben de selam yollayayım Webtekno'ya.
Selamlar yolluyorum.
Ah, kurtardım.
Allah o neydi lan? Ödüm patladı.
Abi.
Abi aldım ben seni, aldım. Aldım ben seni. Aldım ben seni.
Abi reklam çıktı bende. Abi satır bitmiş.
Aldım ben seni. Devam edelim.
Şöyle şey yapayım. Evet, sondan durak ya.
Aa bu sefer ne olsun biliyor musun?
Tamam.
Melih.
Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik.
Hayır hayır.
Like ve yorum atmayı unutmayın.